Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte arkadaşlar edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Ön, önce CapCut'tan nasıl edit yapılır onu göstereceğim. Sonra da başka bir e, videomda da YouCut diye bir uygulamadan edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce CapCut'tan edit nasıl yapılır onu gösteriyorum. CapCut'a giriyoruz. CapCut. Girelim hemen. Birazcık uzun açılıyorlar. Açılsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada düzenle diye bir şey var. Düzenleye tıklıyoruz. Sonra da yeni projeye tıklıyoruz. Yeni proje. Ondan sonra buradan arkadaşlar istediğimiz fotoğrafı seçebiliyoruz falan. Arkadaşlar şimdi e, ne yapalım mesela? Mesela enerji yapma. Bunu ekliyoruz. Dur. Ekle diyelim. Arkadaşlar video da ekleyebilirsiniz. Şey diye e, fotoğraf da ekleyebilirsiniz. İstediğinizi ekleyebilirsiniz. Dur, ha açıldı. Bak video böyle oldu. Bak. Sesi falan yok. Hepsini teker teker göstereceğim. Bakın hiç ses gelmiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle hmm, sesten başlayalım. Ses ekle tıklıyoruz. Ses ekle diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra sesler diyoruz. Sesler. Sesler diyoruz. Buradan istediğiniz sesi seçebilirsiniz ama burada üstünde pro yazıyorsa, üstünde pro yazıyor ya, onlar arkadaşlar paralı. O ateş var ya, dosya şeye tıklıyorsunuz. Buradan da video ses çıkar diyorsunuz. Burada mesela bunun sesini yapalım. Ya da ım, istediğiniz sesi yapabilirsiniz. Ben bunu yapacağım, nasıl yok aynı. Mesela ne yapayım, bunu. Ha bu şey arkadaşlar, bunu yapın mesela. Bakın iyi dinleyin. Şimdi.
Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunu daha güzel yapmak için de bir sürü şeyler var. Mesela metin ekleyebilirsiniz. Mesela bu kısmında metine tıklıyorum. Ve arkadaşlar burada metin ekle diyoruz. İstediğinizi metin de ekleyebilirsiniz falan. Mesela burada kendi ismimizi yazabiliriz. Süper. Hı. Süper. Ay yanlış yazıyor. Süper oyuncu oyuncu yetmiş beş. Kendi ismimizi buraya yazdık. Mesela şu üste koyalım. İnternet birazcık kötü. Tamam. Hı, bakın. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Pro üstüne pro yazanları tıklamayın. O paralı arkadaşlar. Bunu seçiyorum mesela. Bakın. Buna tıklıyorum. Oldu mesela. Bunu uzatmak istiyorum mesela. Ve videonun sonuna kadar olsun. O da şuraya kadar olsun yeterli. Bakın. Arkadaşlar bakın. Dur. Bakın, bakın arkadaşlar böyle oldu. Böyle oldu. Mesela bu kısmında arkadaşlar burada şey yazıyor. Ee, metin şablonu. Metin şablonuna tıklayın. Diğerler ne işe yarar bilmiyorum. Metin şablonuna tıklayın. Burada çok güzel şeyler var. Şimdi metin şablonuna tıkladık. Nasıl internet yok lan? Nasıl internet var ya.
Niye olmuyor lan? Olmuyor arkadaşlar. Lan bu niye böyle? Dur. Şöyle gene tıklayalım. Nasıl lan? Nasıl internet bağlantısı yok? Arkadaşlar açıldı. Burada trend var falan filan. Bakın burada sosyal medya tıklayınca arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor. Size göstereceğim şimdi. Şimdi açılsın. Evet arkadaşlar açıldı bakın. Buna tıklayınca çok güzel şeyler var. Pro denilen şeyleri tıklamayız. Mesela neye tıklayalım? Subscribe. Mesela şuna tıklayalım. Bakın arkadaşlar dur. Ha, oldu bakın. Oldu. Buraya tıka basın oluyor. Şöyle uzatalım bunu. Yok bu kadar yeter. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar şey çıkıyor. Şimdi bu tam şuradan başlamış. Ya metin şablonuna tıklayacağım. Sosyal açılsın. Burada like'a tıklayacağım. Like şurada küçük bir şey olsun. Tamam, tıka bastım. Hı. Bakın ne oldu şimdi izleyin. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. En sonunda kutucu yazısı çıkıyor da. Ama arkadaşlar onun nasıl yapılır onu bilmiyorum. Burayı böyle oluyor ya. Tam on beş saniye oluyor. Bitişi nasıl kapatacağız? Hı.
He arkadaşlar, bitişi böyle silebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Siyah ekran geliyor. Bunu nasıl yapılır bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şimdi metini gösterdim size ve efektler arkadaşlar. Efektler en güzeli. Bakın. Mesela efektlere tıklıyorum. Video efektlere tıklıyorum ve açılsın. Açılsın geliyor. Evet arkadaşlar, burada şey var. Ben porta açık seçiyorum mesela. Bakın çok güzel oldu bu. Bakın. Video efektleri arkadaşlar çok güzel. Bak, istediğiniz efeği seçebilirsiniz ama üstünde para yazarsa seçemezsiniz. Öyle. Bakın. Çok güzel başladı bence. Böyle arkadaşlar. Şimdi yazılar var, filtreler var. Arka çıkartmalarda çıkartma istediğiniz çıkartmayı seçebilirsiniz. Hatta da size şunu göstereyim. Aa, bunda şeyler. Neyse. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü şeyler. Lan arkadaşlar. Bakın troll face. Bakın buraya troll face yazdım, bakın. Bir sürü şey çıkıyor. Böyle arkadaşlar. Mesela ben bunu seçeceğim. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar oldu. Ama bunu başka yere ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar tam M L G yaptığımda seçeceğiz burayı.
Bak bunu silelim. En baştan. Ne tam nerede M L G yapıyorum. Şöyle. Ha, tam burada. Burada. Buradan hemen çıkartmalara giriyorum. Şimdi ee, hadi ya. Oldu arkadaşlar. Şimdi tike basalım. Bakın şöyle oldu. Size göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar nerede tam Trofex çıktı. Bakın şöyle. Bakın. Burada video efeği seçip ben geliyorum. İstediğiniz, istediğiniz efeği seçebilirsiniz. Ben efekt seçip geliyorum. Arkadaşlar video efeği seçip geldim bakın. Önce böyle başlıyor editimiz. Tabi bunu şey yenilemeyeceğim. Tam böyle olduğumuzda da patlama efekti. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi başka ne seçsem? Bu kadar mı? Bakın arkadaşlar burada düzenlede düzenleye basın. Düzenlede bir sürü şey var arkadaşlar. Ses efektleri falan. Dondur tarz şeyler. Sesi çıkar. Değiştir, çoğalt, maske falan bir sürü şeyler var. Mesela video kalitesini art arttırın mesela. Video kalitesi nasıl arttırılıyor? Yok, artmıyor sen. Artmıyor. Mesela böl diyelim. Ee, bir sürü şey var arkadaşlar. Siz istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bazılarını bilmediğim için arkadaşlar gösteremeyeceğim yani. Çoğalta basalım bir. Ay keşke basmasam. Sil şunu. Aa, durun.
Böyle arkadaşlar böyle oluyor. Bazılarını bilmiyorum. Arkadaşlar. Photoshop ne? Tamam. O baktık. Hmm, dondur var. Ters çevirme. Ya da olmasın. Şimdi arkadaşlar böyle oldu. Diğerlerini bilmiyorum. Bindirme ay şey. Bindirmeye bakalım. Bindirmek de. O ne lan? Arkadaşlar şimdi oldu bakın. İzleyelim komple. Komple izleyelim. Şimdi arkadaşlar oldu ama şu şey, ben bunu hızlandırmak istiyorsanız sana hızlandıralım. Hıza basalım. Efektleri yok değil. Heh. Bunu şey yapalım. Bir buçuk yapalım. Abi bu ne? Lan çok hızlı oldu bu arkadaşlar. Olmadı. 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 Hiç olmadı hatta. Biz bunu normal yapalım. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ama hızlandırınca kötü oluyor biraz. Animasyonlar ne? Hmm. Onları bilmiyorum arkadaşlar. Diğerlerini orada bölünmez demiş. Şimdi bakın çok güzel bir edit yapacağız mesela. Bakın. Daha düzenliye basacağım. Burada da şey var. Hmm, nerede o? Çoğaltacağım. Ay. Öyle çoğaltmayacağım ya da. Öyle değil. Tam neredeydi? Şöyle olsun arkadaşlar. Böyle basacağım. Yok yok.
E böyle basınca olmadı, neyse. Ayarlarda ne varmış? Keskinlik, dolgunluk, kontrol. Bu ne? Bence arkadaşlar parlaklığı arttıralım biraz. Aa, tam şey olsun. üç olsun. üç o beş çok fazla. dört olsun tam. Birazcık parlattık arkadaşlar. Şimdi editimiz hazır. Şimdi buraya nasıl dışı, burada dışa aktar yazıyor arkadaşlar. Dışa aktara basıyoruz. Bak dışarıya aktarılıyor. CapCut'u kapatmayın. Mesela CapCut'tan çıkmayın. Bir de şey hani böyle ekranınız bekledikçe hani siz gidiyorsunuz başka odaya. Bekledikçe kendinden kapanıyor ya. Telefon ya da tablet kapanıyor ya. İşte öyle yapmayın demiş. Şimdi hazır. Bakın doksan dokuz oldu. Editimiz hazır. Bitti diyelim. Buradan da istediğimize yiyor. Şimdi arkadaşlar bitti. Editimiz hazır. Bakın burada da bir sürü şey var. Ya da arkadaşlar editi siz kendiniz yapmak istemiyorsunuz. Buradan yapın arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.